أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار.
Kardeşlerim, Allah nasip ederse malumunuz hem vakamız olan Allah Azze ve Celle'nin emri gereği cihat, hem hicret ve dinin vazgeçilmezi olan, biliyorsunuz kardeşim, bu iki kavram bizim için çok önemlidir. Ki zaten bu kavramları niçin anlatıyoruz? Şu an istiyoruz ki ümmet canlansın. Ki ümmeti diriltecek, ümmeti Allah Azze ve Celle insanları yani tekrardan kalplerinin, o ölmüş olan kalplerin tekrardan dirilmesi için cihat ve hicret olmazsa olmazlardır bu dinin için. Bundan dolayı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam demiştir. Normalde Allah Azze ve Celle geçmiş peygamberlere birçok emirler vermiştir. <clears throat> Bakarız Allah Azze ve Celle İsa Aleyhisselam'a veya Musa Aleyhisselam'a 10 emir vermiştir. Veya Şuayb Aleyhisselam'a Allah 5 emir vermiştir. Yine Rabbim diyor bana 5 emri de bana söyledi. Rabbim bana emretmiş olduğu o 5 emri ben de size emrediyorum diyor. O da nedir? Dinleyin, itaat edin, hicret edin, cihad edin. Biliyorsunuz bu hadise. Yani cemaat olun. Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam cihadı ve hicreti her zaman ne yapıyor kardeşlerim? Nasihat ediyor. Şimdi ben burada iki mesele anlatacağım inşallah. Özellikle bizler aslında hicret derken sadece beldeyi terk etmek değil. Hicret derken sadece ülkeyi terk etmek değil. Eğer bir Müslüman günahlardan helallere geçiyorsa <clears throat> bu hicrettir. Bir adam küfürden imana hicret ediyorsa bu adam muhacirdir. Bir adam fısk ortamından daha helal bir ortama hicret ediyorsa bu hicrettir. O dinini daha iyi yaşayabileceği bir beldeye gidiyorsa elbette bu da hicrettir. Onun için hicret Müslümanların vazgeçilmezidir. Onun için Müslümanlar her zaman Allah'ın razı olacağı, Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu ol dediği yerde olacak, olma dediği yerde olmayacak. Oradan da Allah'ın emretmiş olduğu yere geçerse o zaman bunun adı hicrettir. Ki zaten Müslümanların hayatları hepsi böyledir. İbrahim Aleyhisselam'a örnek verdiğimizde İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı hep hicrete geçmiştir. Bakarız bir yandan Babil'den Filistin'e, Filistin'den Mekke'ye, Mekke'den tekrardan Filistin'e. Yani birçok bölgede İbrahim Aleyhisselam hayatı hep hicretle geçmiştir. Bunun bu çok uzun bir dersi var. Yine diğer peygamberlere baktığımızda hepsi hicret. Musa Aleyhisselam hicret, Allah Resulü hicret. Yani hicret Müslümanların hayatında olmazsa olmazlardandır. Hatta nice sahabeler var, evden çıkmışlar, tam bir gitmişler cihada, hicret etmişler. Tekrar geri geldiklerinde onlar geceleyin eve girmezler. Gündüz eve gelirken bakmışlar ki evden genç bir çocuk çıkıyor. Genç böyle yani şey yapmış. Çoğu sahabenin aklına gelmiş. Allah alem biz gittiğimizde hanımlarımız bizi öldü zannetti. Evlendiler, bu da onların çocukları zannetmiş. Meğer giderken kadın hamile kalmış. Adam gelirken evladı kocaman bir çocuk olmuş yani. Nice sahabelerin hayatı böyle. Şimdi biliyorum içimizden birçoğu gideriz, keşke Medine'de ölsek, keşke Mekke'de ölsek, Allah Resulü'nün şehrinde ölsek, keşke bunu hep içimizden geçirenler var. Ve hiç bunu geçirmeyenler de her zaman keşke ölümüm doğduğum topraklarda olsa diye aklımızdan böyle geçiririz. Ama hiçbir sahabe Medine'ye dönmeyi istememiş Ömer radıyallahu anh hariç.
Hiçbir sahabe. O sahabeler özellikle her zaman ezanın olmadığı, Allah'ın dinini yaşamadığı yerde ölmeyi istemişler her zaman. O zamanlar ezan tevhid eylemiydi. Yani o zaman ezan İslam alametiydi. Ebu Derda gibiler. Özellikle Ebu Derda'ya söylediler. Ya Ebu Derda nerede ölmek istersin? Ben diyor vallahi diyor ezanın olmadığı, yani ezanın olmadığı bir yerde ölmek isterim. Niye? Ben çünkü oraya gidip ölürsem ben oraya ezanı götüreceğim. Ben oraya Allah'ın tevhidini götüreceğim diye her zaman bu yerlerde ölmek istemişler. Doğru, şu an buralarda ezan okunuyor ama ezanın burada manası bilinmiyor. Normalde ezan bir tevhid eylemidir. Ezan Allah Azze ve Celle'nin uluhiyetini de, rububiyetini de, kanun koyucu sıfatını da, Allah'ın Rab sıfatını da hepsini içeriye alıyor. Ama o ezanın içi boşaltılmış. Onun için bizler yani hicret dediğimizde doğru birçok sahabe bile küfür diyarında ölmeyi istemiştir. Ama ne yapmışlardır? Onlar burada ölmeye gelip burada yan yatıp yatma diye anlamamışlardır. Gelip var gücümüzle çalışalım, buraya ezanı getirelim. Yani buraya tevhidi getirelim, Allah'ı tanıştıralım, tevhidi tanıştıralım diye var gayeleri bu kardeşim. Onun için hicret olmazsa olmazlarımızdandır. Bugün birçoğumuz konuşuyoruz. Kudüs işgal altında, Mekke işgal altında. Doğru, işgal altında. Ama ondan önce daha birçok şeylerimiz işgal altında. Biz ilk başta evlerimizden başlamamız lazım. Evlerimiz işgal altında. O televizyonla, o medyayla, o internetle gerçekten o kafirler orayı da işgal etmişler. Onun için Müslümanlar ne yapması lazım? Allah'ın razı olacağı bir şekilde ilk başta Medine gibi bir devlet istiyorsak ilk başta evlerimiz medeniyetleşecek, evimiz Medine olacak, kalplerimiz Medine olacak. Ondan sonra Allah bize öyle yerleri nasip edecek. Tamam mı kardeşlerim? Şimdi bununla alakalı Allah'ın izniyle bir kıssa var, onu anlatacağım. Yani hicreti aklımızdan çıkartmayalım. Dediğimiz gibi hicret sadece başka bir diyara gitmek değildir. Müslümanın Allah'ın razı olacağı, Allah'ın razı olmadığı bir halden razı olacağı hale dönmesi, pis pis düşüncelerden Allah'ın razı olacağı düşüncelere dönmesi veya pis ortamlardan Allah'ın razı olacağı ortama dönmesi, neyse artık onun adı hicrettir. Anlatabildim mi kardeşim? Bunun adını hicrettir. Kim de bu hicreti gerçekleştiriyorsa onun da adı muhacirdir. Sahabe zaten böyle ayakları sebat etti, dini böyle ikame ettiler. Şimdi kardeşlerim, Ebu Kudame radıyallahu anh kendisi o zamanlar bir tane adam diyor ki bana diyor o kadar cihada çıktın ey Ebu Kudame diyor. Bunu İbn-i Nehas Cihad kitabında anlatıyor. O kadar cihada çıktın diyor. Hiç hayret ettin, böyle taaccüp ettin, hiçbir şey oldu bana anlatır mısın? Vallahi bir olay var diyor. Hala o olayın şoku, hala o olayın etkisindeyim. Öyleyse bize anlat da imanımız artsın. Anlat da nasihat alalım diyor. Diyor tamam. Diyor bir gün bir tane kadın vardı. O kadın o zamanlar gelen ordu komutanı. O kadın beni gördü diyor. Bana bir buha saç verdi. O zamanlar ve bunu verirken de dedi ki bak ey Ebu Kudame dedi. Ben şu an Allah'ın hiç kimseye onu vermedi. O nimet saçını, çok güzel bir saçı varmış. Çok da uzunmuş. Allah diyor onu bana verdi. Ben de bunu ne yaptım? Kestim, toprağa böledim. Yani onu mahremiyetten çıkartmış. Ben onu toprağa böledim. Onu at yuları yapacak. Tamam mı? Onu buha yapmış. Bunu diyor al. Eğer diyor cihat meydanına gittiğin zaman lazım olursa Allah için bunu kullan diyor. Çünkü Allah ona vereceğim bir şey var. Kocası da şehit olmuş. Ve diyor sana diyor vereceğim bir şey daha var.
O da nedir? Bir oğlum var diyor. Daha yaşı 15 civarında. Dinleyin gençler. 15 civarında bir oğlum var diyor. Bunu da diyor Allah yolunda infak edeceğim. Allah için bu oğlum da sana katıldığında diyor onu da al. Allah yolunda onu da kullan diyor. Tamam diyor kadın. Orada Ebu Kudeme bunun şeyini kabul ediyor, gidiyor. Sonra belli bir mesafe gittiği zaman bakıyor ki yüzü sarılı bir tane genç Ebu Kudeme'nin yanına geliyor. Diyor ey Ebu Kudeme sen misin? Komutan sen misin? Diyor benim. Ben Allah yolunda cihada geldim diyor. Yüzü de kapalı. Diyor aç da şöyle yüzünü bir görelim bakalım sen bizim orduya katılacak bir yaşta mısın? Şurada mısın? Açıyor. Ebu Kudeme diyor ki ben bu çocuğun güzelliğinden yüzüne bakamadım diyor. Öyle bir güzel, öyle bir yakışıklı yani. Sanki dersin ki yüzü ay. Öyle bir yakışıklı yani. Ben dedim ki sen daha küçüksün. Sen gelme istersen bizden çünkü cihat zor, çok zor bir ortam. Sen gelme dedim diyor. Ebu Kudeme'ye dedi ki ne? Benden daha küçükleri Allah'a isyan etti, Allah onları azap etmeyecek mi? Şu an benim aklım bile olmuş. Benden daha küçükler Allah'a isyan etse, asi olsa Allah onu azap edecek de ben bu yaşta Allah'la cihadla Rabbim beni ecirden mahrum edecek dedi diyor. Bana böyle bir tevil yaptı diyor. Öyleyse gel dedim diyor. Neyse o genç geldi diyor. Gidiyorduk yolda. Baktım diyor yolda o çocuktaki o azim var. O Allah yolunda mücadelesi, o Allah yolundaki şevkini görünce diyor ben bu çocuğu takip etmeye başladım diyor. Cihat meydanlarına geldik diyor. Ben bu çocuğa baktım. Tamam mı? Cihat meydanı artık biz ribat tutuyoruz diyor. Baktım ki ne diyor çocuk bir vakit uyumuştu. Bir vakit uyumuştu. Ve diyor uyandığında baktım ki rüyasında böyle gülüyor, böyle bir şeyler yapıyor. Ben o çocuğu çağırdım diyor. Hayırdır oğlum sen gece rüyanda böyle tebessüm ediyordun, böyle gülüyordun. Vallahi diyor ya komutan. Allah diyor bana öyle şeyler gösterdi ki rüyamda. Baktım diyor rüyamda ben şehit olmuşum diyor. Sonra şehit olduğumda diyor baktım ki başıma bir huriler geldi. Böyle çok güzellerdi. Aldılar diyor beni götürdüler. Baktım diyor öyle bir yer, çok güzel bir yer diyor. Ben daha dünya hayatında böyle bir şey görmedim diyor. Çok muazzam bir yerde bir bahçeydi diyor. Beni oraya götürdüler diyor. Sonra baktım bir saray. Bir saray var orada. Baktım diyor sarayın kapısında bir tane böyle öyle bir güzel bir kadın vardı ki de diyor. Öyle bir güzel. Baktım o beni görünce ben de onu gördüm. Ben zannettim ki o benimdir. Ben oraya geldim. Baktım diyor ki yok daha senin sahibin de içeridedir dedi diyor. Daha senin sahibin içeride seni bekliyor diyor. Ben içeriye gittim daha bundan güzeli ne var dedim ya diyor. Bundan güzeli ne var? İçeriye gittim diyor. Baktım diyor beni öyle birisi karşıladı ki ben diyor hemen onu görür görmez diyor kaçıp ona sarılasım geldi. Öyle bir güzeldi. Yani bunu anlatıyor da öyle bir güzeldi. O dedi ki yok daha henüz zamanı değil. Yarın öğlen seninle buluşuruz diye böyle söyledi diyor. Ve diyor ben tekrardan uyandım. Allah bana böyle. Oradakilerin hepsi şaşırdı. Yani Ebu Kudem anlatıyor. Hepsi şaşırdı buna diyor. Ve sonra diyor biz o çocuğu takip ettik. Baktık ki ne diyor? O zamanlar çocuk tam savaşa, kafirler bize hamle yaptı diyor. O hamle esasında diyor baktık bu çocuk arada gidecek. Ben dedim oğlum bak sen dön. Dön yere, baktım çocuk bana ayet okudu. Sakın diyor kafirlerle karşınızda diyor onlara sırtınızı dönmeyin diye hemen ayet okuyor. Orada çocuk annesiyle bir yetiştirmiş ki kendisini. Gerçekten öyle. Diyor baktım bu ayeti okudu. O sırada diyor müşrikler bize hamle yaptı. Aramıza girdiler. Baktık ki Allah'ın takdiri savaş oldu. Çok ciddi şehitler verdik diyor. Ben de bu çocuğu aradım özellikle. Bu çocuğu aradım. Gittim baktım ki diyor yüzü tanıyacak halde değildi. En son bu şekilde ben Ebu Kudeme'yim diye baktım o çocuk ses verdi. Dedi ki ey Ebu Kudeme, vallahi diyor gördüğüm rüya şey oldu, gerçek oldu. Şu an başımda diyor o huri beni bekliyor.
<laughs> Düşün yani. O huri beni bekliyor diye şu an Allah Azze ve Celle bunu bana nasip etti diyor. Ve orada şunu söylüyor. Ben bugün babamın yanına kavuşacağım. Ben bugün amcalarımın yanına, çünkü ben artık şehit olacağım diye bunu söyledi. Ebu Kudame diyor çocuk şehit oldu. Ben tekrar döndüm diyor. Dönerken ama çocuk diyor bana bir vasiyeti vardı. <clears throat> Dedi ki ey Ebu Kudame, benim bir tane küçük bir kız kardeşim var. Ben ne zaman eve gitsem o beni hep kapıda karşılar. Hep kapıda karşılar. Olur ki diyor bu sefer dönemem. Dönemediğimden dolayı diyor seni buna vekil kılaraktan diyor ondan bana nasihat et. Onlara de ki ne diyor sizi sadece alemlerin Rabbini üzerinize vekil kıldım ve diyor ben ahirete doğru gittim. Yani genç kardeşine bunu söylüyor. Ve diyor geldim o genç kardeşi diyor kız o zamanlar baktım diyor kapıda diyor kadın kapıda kız kardeşi kapıda kardeşini bekliyor. Ben diyor bir türlü cesaretle gidip de bunlara çocuğun şehit olduğunu söyleyemedim. Ama kadın öyle bir yetiştirmiş ki öyle bir çocuk yetiştirmiş, ben buna hayret ettim. Gidip de cesaret edemedim. Artık baktım ki orada kardeşim nerede kız onu söyleyince ben cesaret ettim gittim kardeşinin yanına. Dedim ki ey kız vallahi diyor kardeşim böyle bir kahraman böyle bir yiğit sadece sana tek bir vasiyeti var. Sadece alemlerin Rabbini sizin üzerinize halife ve vekil kıldı. Bundan dolayı sizi Allah'a emanet etti diyor size bu vasiyeti var. Sonra baktım o kadın çıktı. O kadın çıkınca bana şunu söyledi. Dedi ki ey Ebu Kudame müjdeci misin? Müjdeci misin yoksa taziyeci misin dedi. İlk başta sen bu kavramı bana bir anlat da dedim. Sen müjdeden ne anlıyorsun taziyeden? Eğer oğlumun diyor bana diyor şehit olmadı haberi gelirse diyor sen bir taziyecisin. Ama yok diyor sen bana oğlumun şehit oldu haberini getirirse sen benim için müjdecisin. Sen bana müjde vermeye gelmişsindir diyor. Vallahi diyor oğlum şehit oldu diyor. Allah'ım sana hamdolsun kıyamet günü ahirette diyor oğlumu benden azık olarak benden kabul ettin ya diyor. Sana hamdolsun dedi diyor. Ben daha bu müjdeyi verdiğimde diyor, kız kardeşine baktım çocuğun gözünün önünde öldü diyor. Abisinin şehit haberini duyar duymaz üzüntüden diyor kız orada yere düştü şehit oldu. Evet. Şimdi burada anlatmak istediğim mesele şu kardeşlerim. Yani bir kadın ki böyle bir evlat yetiştirecek ve Allah yolunda da gerçekten cihadın ve mahiyetini bırak Allah yolunda yapacağı bir şey var. Saçını ya. Saçını Allah yolunda böyle yapmış. Bugün bunu alıp vakalaştırdığımızda bugün gerçekten gerek Gazze'de veya gerek diğer ortamlarda inan ki çocuklar bugün ölüme seve seve gidiyorsalar vallahi bu annelerinden kaynaklı. Billahi babalarından kaynaklı. Niye? Çünkü evde çocuğu annesinin ve babasının fikri, zikri buysa vallahi çocuk da buna aşık olacak. İşte bizim böyle bir nesil yetiştirmemiz lazım. Evvela bizim bunu bilinçaltımıza girip artık gündemlerimizi değiştirip artık hayatımızda sadece şehadet, şehitlik bu olması lazım. Bizi de bundan başka hiçbir şey bu dar küfürde paklamayacak. Ancak bu kadar günahın, bu kadar küfrün içerisinde Allah yolunda ölürsek kurtuluruz. Yoksa Allah'a vereceğimiz çok çetin hesapları var. Gözlerimize yaptıklarımız, ellerimize yaptıklarımız, kulaklarımızla, dillerimizle yaptığımız ticaretle bu kadar Allah'ın inceden inceye çekeceği bir hesapta ama kanının Allah yolunda ilk toprağa düşmesinde bunların hepsini Allah Azze ve Celle affedeceğini vaat ediyor. Hepsini vaat ediyor.
Şüphesiz ki Allah Azze ve Celle iyiliği, adaleti, ihsanı, ata ve yardım emrediyor. Kötülükten de fuhşiyattan da nehyediyor. Siz düşünüp öğüt alasınız diye Allah bize nasihat ediyor kardeşim. Buyurun.
Allah razı olsun.
Amin inşallah.
Yardımcı olun. Daha sen yapın. Tamam.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah.